Vallahi şimdi Haliliye Belediyesi'ne memnunuz. Yani hizmet bize yapıyor. Allah razı olsun. O da hizmetini bekliyoruz. Yani yani seçimden önce geldiler, o seçimden de sonra geldiler. Bu bize ilgilen bu bu bu, bu çalışma bu şeyinde Allah razı olsun. Yani kim olursa olsun. Yani memnunuz yani. Aa bak yollar yollar yapılıyor yani.
Şanlıurfa Haliliye Belediyesi yollarımızı yapıyor. Teşekkür ederiz.
Öncelikle Haliliye Belediyesi'ne çok çok teşekkür çok çok teşekkür ederiz. Hani bütün yollarımızı, avlularımızı güzellikle, hiç eksiksiz bir şekilde güzel hizmetler yapmışlardı bize. Kum getirdiler falan yaptılar. Hani çok çok teşekkür ederiz Haliliye Belediyesi'ne.
Ha? Yok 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 yok.